Yavuz Sultan Selim, Osmanlı tarihinin en dikkat çeken padişahlarından biri olan Yavuz Sultan Selim'i konuşacağız. 8 yıllık kısa bir hükümdarlık dönemine damga vuran bu lider, Osmanlı İmparatorluğu'nu bambaşka bir seviyeye taşıdı. Kimdi Yavuz Sultan Selim? Birlikte bakalım. Yavuz Sultan Selim 1470 yılında Amasya'da doğdu. Babası II. Beyazıt, annesi ise Gülbahar Hatun'du. Daha gençlik yıllarından itibaren zekası, cesareti ve liderlik özellikleriyle dikkat çekti. Osmanlı tahtına çıkmadan önce Trabzon valisi olarak görev yaptı ve burada komşu bölgelerdeki tehlikelere karşı başarıyla mücadele etti. Yavuz Sultan Selim'in en bilinen özelliği elbette savaşlardaki başarısıdır. 1512'de babası II. Beyazıt'ın tahtı devraldı ve Osmanlı İmparatorluğu'nu kısa sürede doğuya yöneltti. Öncelikle kardeşleriyle yaşanan taht mücadelesini kazandı, ardından da doğuda Safevilere karşı karşıya geldi. 1514 yılında gerçekleşen Çaldıran Savaşı onun en büyük zaferlerinden biriydi. Bu savaşta Şah İsmail'in ordularını mağlup etti ve Safevi devletinin gücünü kırdı. Ancak Selim'in zaferleri bununla sınırlı kalmadı. 1516-1517 yıllarında düzenlediği Mısır Seferi sırasında Memlük Devleti'ni mağlup etti. Böylece Suriye, Filistin, Mısır ve kutsal şehirler Mekke ile Medine Osmanlı topraklarına katıldı. Yavuz Sultan Selim'in sadece bir asker değil, aynı zamanda siyasi ve dini bir liderdi. Halifelik makamını Osmanlı'ya taşıyan padişah olarak İslam dünyasında büyük bir prestij kazandı. Bu durum Osmanlı'yı İslam dünyasının lideri haline getirdi. Padişahlık döneminde sert ve disiplinli bir yönetim anlayışına sahipti. Bu yüzden Yavuz lakabını aldı. Ancak bu sertliği Osmanlı'nın gücünü pekiştiren en önemli faktörlerden biri oldu. Ne yazık ki Yavuz Sultan Selim'in saltanatı çok uzun sürmedi. 1520 yılında henüz 50 yaşındayken vefat etti. Ancak arkasında Osmanlı'yı tarihine yön veren zaferler ve kalıcı miraslar bıraktı. Yavuz Sultan Selim kararlılığı ve vizyonuyla yalnızca Osmanlı tarihini değil, dünya tarihinde önemli liderlerinden biri olmayı başardı. Peki size Yavuz Sultan Selim'in en büyük başarısı neydi? Yorumlarınızda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı dileğiyle.